Evet, hadi bakalım. Artık on ikiye geçtik. Hadi bakalım. on iki oldunuz, yeni oldunuz yani on iki haberiniz olsun.
Hiç kasmayın öğretmenim.
Bugüne kadar on ikide değildiniz yani. Evet, çembersel hareket arkadaşlar konumuz. Önce temel kavramlardan başlayacağız. Nedir temel kavramlar? Önce tanımıyla başlayalım. Ee, adı üzerinde çembersel yörüngede dolaşan cisimlerin hareketine çembersel hareket diyoruz. Adından bunu anlayabilirsiniz. Cismin yörüngesinin çember olması durumunda bu harekete çembersel hareket diyoruz. Şöyle biraz büyüteyim. Körüm gözler olabilir arkalarda, var mı? Kaç numaraydı senin?
Beş.
<laughs> beş. Daha, daha mı fazlaydı sanki?
Yükseldi ama ya, yine göremiyorum.
Ha tamam. Neyse, Allah'tan önünde var yani. Evet. Şimdi çembersel yörüngede sabit süratle, şunun altını özellikle çizeyim gençler. Sabit süratle yapılan hareketlere özel olarak düzgün çembersel hareket diyoruz. Bakın burası önemli. Bir çembersel hareket var, bir de düzgün çembersel hareket var. İkisini karıştırmayın. Sorularda bu detay, özellikle o kelimeyi vurgularlar. Sadece çembersel hareket derse ne olur? Yuvarlak bir yolda gidiyor ama hızlanabilir, yavaşlayabilir, her türlü hareket olabilir. Ama düzgün çembersel hareket derse ne anlayacakmışız? Sabit süratle, sabit hızla değil bakın. Bu da çok düşürücü yargılardan biridir. Sabit hızlı çembersel hareket olmaz. Neden olmaz?
Hız değişir.
Hız vektörel çünkü. Hız vektörel olduğu için bakın bir cisim mesela şöyle dönüyor varsayalım. Bu cismin buradaki hızı böyle V. Hız değeri aynı olsa bile bu cisim böyle döndüğünde vektörel olarak bu hız ne yapmış olur? Değişmiş olur, öyle değil mi? Bu hızla bu hıza eşit diyebilir miyiz Sayın F B K?
Diyemeyiz.
Diyemeyiz değil mi?
Evet hocam, yön değiş.
Evet. O zaman buradaki hızla buradaki hız eşit değilse bu harekete sabit hızlı hareket diyemiyoruz. Sabit hızlı hareket nasıl olur ancak? Düz yolda olur. Yol, yani sadece hızın değeri sabit hızlı deyince siz hızın değerinin değişmediğini zannediyorsunuz genelde. Yönü de değişmemesi lazım. Sabit hızlı hareket ancak o zaman olur. Sabit sürat dediğinde yönü her türlü yöne dönebilir. Problem yok. O yüzden bu hareket düzgün çembersel hareket dediğimizde ne anlıyormuşuz? Sabit süratle yapılan hareket. Tamam mıyız? Okey. Peki şimdi temel bazı kavramlar var. Bunlardan biriyle başlıyoruz. Birincisi periyot. Periyot daha önce kullandık. Bu sene de kullanacağız yine. Dalgalarda kullandık. Bu sene çembersel harekette var. Bir sonraki konumuz harmonik harekette var. Bu e, periyot. Ne oluyor yine? Niye gülüyor bu kız yine ya? Durup durup.
Periyot diyorsun. Hocam çünkü periyot diyorsunuz.
Yani periyot. Yani böyle mi diyorum yani? Ona mı güldün?
Hocam siz periyot değil de periyot diyorsunuz.
Ona mı güldün?
Periyot.
Doğru söyle, ona mı güldün? Evet.
Yani periyot, periyot. Yani o kadar abartmıyorum. Periyot. Daha ne diyeyim? Neyse. Arkadaşlar periyot genel olarak bütün hareketlerde genel tanım yapacağım. Tekrarlayan bir hareket varsa, bir şeyi tekrarlıyorsa onun bir tanesinin gerçekleşme süresidir. Genel olarak. Mesela çembersel harekette sürekli dönüyor cisim. Tekrarlayan şey ne? Dönme olayı. İşte bir turu dönme süresine periyot diyoruz. Bir turu dönme süresi. Özel olarak büyük T sembolüyle gösteriyoruz. Çünkü bu bir süre ama özel bir süre. Herhangi bir süre değil. Bir turu dönme süresine periyot diyoruz. Biriminde tabii ki S I birim sistemine göre saniye alacağız. Mesela dalgalarda nasıldı bu hatırlayın. Dalgalarda parmağımla su dalgası oluşturuyorum. Böyle suya batırıp çekiyorum sürekli. Sürekli yapıyorum bunu. Bir dalganın oluşma süresiydi. Hatırlıyor musunuz? Bir dalganın oluşma süresi. Çok benzer kavramlar değil mi?
Evet.
Bir turu dönme süresi, bir dalganın oluşma süresi. Mantık çok benziyor. Bundan sonraki birkaç konuda daha var bu arada, haberiniz olsun. Peki hemen bunu bir birkaç soruda görelim. Kolay sorulardan biri bakın. Çembersel hareket yapan cisim yirmi saniyede dört devir. Devir demek tur demek, bilmeyenler olabiliyor. dört tur yaptığına göre periyodu kaç saniyedir?
B.
Evet, orantı kuruyorsunuz. yirmi saniyede dört tur dönüyorsa bir turu kaç saniyede döner? Bayağı zor bir işlem. Çok zor değil mi? beş saniye. Evet. Periyot bu şekilde. Periyot.
Periyot.
Hocam iyi söylemişsiniz hocam.
Siz iyi atıyorsunuz hocam.
Periyot Hocam sarımsak gibi.
Periyot.
Periyot. Şöyle mi okuyayım?
Hocam.
Periyot.
Peri. Periyot.
Tamam. Peki. Geçtim. Siliyorum.
Per ve iyot.
Ee, ikinci soru. Çember, çembersel yörüngede sabit süratle hareket eden cisim K'den L'ye altı saniyede gidiyorsa hareketin periyodu nedir? K'den L'ye yalnız dikkat edin, L'den K'ye değil. Şöyle gidecek. Şimdi altı saniyeyi eşit aralıklara parçalarsanız burası iki saniye, burası iki saniye, burası iki saniye diyebilir miyiz? O zaman burası da iki saniye. O zaman periyot ne oluyor? sekiz saniye. Evet. Var mıdır problem? Yok. Geçtim. Üçüncü soru. Şöyle biraz şıklarda gözüksün. Şöyle. Ee, E şıkkı gözükmüyor ama neyse önemli değil. Eş merkezli çembersel yörüngede sabit süratle hareket eden cisimlerden K'nin periyodu dört saniye, L'nin periyodu sekiz saniyeymiş. Ee, cisimlerin on saniye sonraki görünümlerini soruyor. on saniye sonra bunlar nerededir? Gayet kolay. Şimdi K'nin periyodu dört saniye ne demek? Bir turu dört saniyede dönecek. dört saniyede bir tur döndü, aynı yere geldi. Bir dört daha döndü, aynı yere geldi. Bana neyi soruyor? onuncu saniyeyi soruyor. Aslında neyi sormuş oluyor?
İkinci saniye.
sekizi attığımız için ikinci saniyeyi soruyor aslında.
Bir tur döndü dört gitti. Bir daha döndü dört gitti. Yani sekizi attık. Geriye ikinci saniye kaldı. iki saniyede nereye gelir bu? Yarım tur döneceği için buraya gelir. K onuncu saniyede burada. Peki L'ye bakalım. Onun da periyodu sekiz saniyeymiş. O zaman sekiz saniye geçince bir tur döndü, aynı yere geldi. Yine neyi sormuş oluyor aslında? Yine ikinci saniyeyi sormuş oluyoruz. Ama buna göre iki saniyede ne kadar döner bu? Bir turu sekiz saniyede dönüyorsa iki saniye çeyrek tur değil mi? Dörtte biri. Yani L buraya gelmiş olur. Şöyle. O yüzden cevap Denizli. Var mı sıkıntı? Yok. Peki geçtik ve yeni kavramımıza geliyoruz. Yeni kavramımız çembersel hareketteki frekans kavramı. Frekansı da biz daha önce dalgalarda gördük. Neydi? Bir saniyedeki normalde dalga sayısı diyorduk dalgalarda.
Bir saniyede altı.
Burada da bir saniyedeki tur sayısı diyoruz. Çok benzer bakın. Frekans bir sayıdır her zaman. Bakın bütün tekrarlayan hareketlerde bu her yerde kullanılır. Periyotta, frekansta ikisi de. Frekans olayın bir saniyedeki gerçekleşme sayısı. Bir şeyi sürekli tekrarlıyorsa, mesela dalga oluşturuyorsak bir saniyedeki dalga sayısı. Çembersel hareket yapıyorsak bir saniyedeki tur sayısı. F ile gösteriyoruz. Birimi saniye üzeri eksi bir ya da şöyle yazıyorduk hatırlarsınız o dalgalardan. bir bölü saniye ya da saniye üzeri eksi bir ya da daha uzun ismiyle hertz. Frekansın birimi hertz. Biz kısaltma olarak H Z olarak yazıyoruz.
Hazreti.
Ee, <laughs> Hazreti frekans, evet. Ee, Hertz'in birimi, şey pardon, e, frekansın birimi hertz arkadaşlar ya da bir bölü saniye. Frekansla periyot arasında şöyle bir ilişki vardı. Bu yine eskiden de vardı. Burada var. T eşittir bir bölü F ya da F eşittir bir bölü T. Bu ilişkiler her zaman geçerli. Evet, o zaman hemen bir örneğe bakalım. Bu arada bunlar niye ters? Sebebini anlıyoruz değil mi? Mesela yukarıda şöyle bir örnek yapayım. Bir cisim örneğin bir turu örneğin e, altı saniyede yapıyorsa, örnek veriyorum. Bir turu altı saniye dönüyorsa bir saniyede turun altıda biri bir bölü altı tur döner, öyle değil mi?
Bir bölü
O zaman bir tur dönme süresi işte şuna periyot diyoruz. Saniyedeki tur sayısı olan şuna da ne diyoruz?
Hayır hocam.
Frekans diyoruz.
Doğru işte. Pardon hocam.
Bazen doğru yapıyorum ama her zaman işte olmayabiliyor. Sen, sen yine de kontrol et ama.
Şaşırıyoruz hocam, kız şaşırdı.
<laughs> Evet.
Doğru yapmanıza.
Evet, şaş doğru yapmamıza şaşırdı.
Doğru yapmanıza şaşırdı.
Hocam düşmana söylenmez.
Ee, kalbim <laughs> neredeydi acaba? Ee, birkaç parçaya bölündü ama neyse Rahimeciğim. Onu ayrıca hesaplaşacağız seninle.
Hocam ya.
Bir turu altı saniyede dönüyorsa bir turu dönme süresine periyot diyoruz arkadaşlar. Bir saniyedeki tur sayısına da frekans diyoruz. Gördüğünüz gibi ne çıktı? Birbirinin tersi çıktı. Bu her zaman böyledir. Peki örneğe bakalım. Çembersel hareket yapan cisim üç saniyede beş tur dönerse frekansı nedir? Orantı kuruyorum. üç saniyede beş tur dönerse bir saniyede üçte biri kaç tur döner?
Beş bölü üç.
beş bölü üç tur döner. İşte buna biz frekans diyoruz. Frekans bir sayı, bakın bunu karıştıranlar hala var mı bilmiyorum. Dalgalarda çok karıştırıyorlardı çünkü dalgalar işlerken. Ee, frekans bir sayı. Ne sayısı? Saniyedeki tur sayısı. Periyot ne? Bir zaman. Geçen süre. Ne süresi? Bir turu dönme süresi. Evet. Tamam mıyız? Evet. Şimdi önemli bir kavrama geçiyoruz buradan itibaren.
Gerçekten.
Çizgisel sürat. Arkadaşlar çizgisel sürat aslında sürat, bildiğiniz sürat. Diğer bir süratle karıştırmamak için adına burada çizgisel sürat diyoruz. Geçmişte öğrendiğimiz süratle aynı tanımı. Neydi tanım? Birim zamanda alınan yol. Tanımı aynı. Ama dediğim gibi burada arka sayfada özellikle birazdan görürsünüz. Bir başka süratten daha bahsedeceğiz. Şurada var bakın. Açısal sürat diye bir şey var. Onunla karışmasın diye sürat deyince hangi sürat? Yanlış anlaşılma olmaması için burada çizgisel sürat ismini kullanıyoruz. Şimdi e, birim zamanda alınan yol, bildiğiniz sürat tanımı, değişen bir şey yok. O zaman ben bunu açayım bakın şimdi. Bu konuda baştan uyarayım. Biraz formül fazla. Ee, ısrarla tekrar tekrar söylüyorum, bu formül fazla olan konularda bağlantı kuruyoruz arkadaşlar. Formülleri tek tek ezberlemek bizim hiçbir, hiçbir işimize yaramıyor maalesef. Ee, ne, hangi formül nereden geliyor? Bağlantıları kurarsak çok sorun olmayacaktır. Şimdi V'nin formülü normalde x bölü t değil mi? Süratin formülü bu değil mi? Şimdi ben bunu çembersel harekete uyarlıyorum bakın. Geçen zaman yerine herhangi bir zamanı değil de özel olarak periyodu yazarsam, periyot neydi? Büyük T ile gösteriyoruz bakın. Küçük t herhangi bir zaman ama büyük T özel bir zaman. Periyot.
Bir turu
Bir turu dönme süresini yazdım. O zaman burada da bir turdaki aldığı yolu yazmam lazım, öyle değil mi? Bir turda ne kadar yol alıyor bu arkadaş? iki pi r. Alın size yeni bir formül. iki pi r bölü t.
Bunu da formül demeyelim artık.
E yani bence dememeliyiz. Aynen, kesinlikle buna da formül dememeliyiz. V eşittir iki pi r bölü t. Nereden geldiğini anlamayan var mı? Bildiğimiz yolu zamana böldük arkadaşlar. Sadece zaman yerine herhangi bir zaman değil, büyük T'yi yazdık. Büyük T ne? Bir turu dönme süresi, periyot. Buraya da bir turu dönme süresindeki aldığı yolu yazmış olduk.
Hocam.
Evet.
T'yi F
Tabii ki. Şimdi onu da yapacaktım. Evet. Ee, Feyza'nın Almanya'daki teyzesine geliyor bu sıradaki <laughs> formül üretimimiz. Öyle şeyler oluyor ya. Hani bu sıradaki şarkıyı armağan ediyoruz o şekilde.
T R T F M.
Almanya'da amcam var, ona gitsin.
Amca mı var? Ben öylesine atmıştım. Demek ki amca varmış. iki pi r çarpı f diye yazıyoruz arkadaşlar. Niye? T yerine bir bölü f yazın. T'nin değeri bir bölü f değil mi? F yukarıya çarpı olarak çıkar. Doğru mu? Ama bu bence çok akılda kalıcı olmayabilir. Şu çok daha kalıcı. Çünkü bildiğimiz yolu zamana böldük. Var mı sıkıntı? Yok. Burada e, şöyle bir şey var. Bu kavramı arkadaşlar bazı kaynaklarda çizgisel hız diye anlatıyorlar. Çizgisel hız doğru bir kavram değil. Çizgisel hız doğru bir kavram değil. Doğrusu çizgisel sürattir. Niye? Biz neyi neye böldük burada?
Skaleri skalere
Yolu zamana böldük arkadaşlar. Yolu zamana bölersek neyi bulmuş oluruz? Çizgisel sürati buluruz. Ama maalesef kitaplarda da görme, görme ihtimaliniz var bu söylediğim yanlışı. Kitaplarda da bazı kitaplarda e, çizgisel hız diye yazıyorlar. Hatta formülünde aynen böyle yazarak.
Hem bizi düşürmeye çalışıyorlar.
E, yok, yok bunu, bunu düşürme olarak değil. Bunu yanlış bir kullanım olarak yapıyorlar.
Yok, demek istediğim sorularda hem soruyorlar hem de yanlış yapıyorlar.
Yani yani şimdi maalesef çizgisel hız diye de sorsalar siz yine bunu kullanacaksınız. Çünkü piyasadaki kullanım o şekilde. Yanlış olmasına rağmen onu özellikle altını çizeyim. Ee, doğrusu çizgisel sürat. Çünkü biz yolu zamana bölüyoruz. Öyle değil mi? Evet, onu özellikle belirtmiş olayım. Ee, sadece şöyle bir şey olursa bir tur üzerinden değil de e, çemberin çok çok küçük bir parçasından bunu hesaplamaya kalkarsak çizgisel hızın büyüklüğünü hesaplamaya kalktığımızda mesela bakın şuradan şöyle küçücük bir çemberin dilimini alın ama çok çok küçük, böyle binde bir olduğunu hayal edelim. Burayı izleyin gençler. Şuradan çemberin binde birlik bir bölümünü alalım. Hatta milyonda bir olsun. Ne kadar küçüğe ayırırsanız şuradaki çemberin bölümü neye benzer? Giderek düz bir çizgiye benzer, öyle değil mi? Yani başta mesela kocaman bir dilim alırsanız bu eğriseldir belli. Ama böyle mesela dünya küreye benziyor yaklaşık olarak, tam küre olmasak da. Ama biz buradan baktığımız o küreselliği görmüyoruz mesela, değil mi? Çok büyük olduğu için. Bunun gibi şuradaki mesafe yaklaşık düz gibi olur o zaman. Ve dolayısıyla ben burada e, hız mantığıyla, yani delta x bölü delta t mantığıyla da hesapladığım zaman buna yakın bir formül elde ederim. Daha doğrusu aynısını elde edebilirim ama şeyin, e, çemberin çok küçük bir dilimini ele almak şartıyla. O yüzden hala kullanım devam ediyor, o formülün kullanımı. Şimdi şuradaki mesafe nedir? Mesela burası binde bir olsun, çemberin binde biri. O zaman şu yolun uzunluğu nedir? iki pi r bölü bin. O zaman ben delta x'e iki pi r bölü bin yazabilirim değil mi? Peki geçen süre ne kadar?
O da T bölü bin. E binler ne oldu? Gitti. Dolayısıyla ne çıktı yine? iki pi r bölü T çıktı. Yani o anlamda bu formülü çizgisel hız diye de kullanıyor kaynaklar, bilginiz olsun. Esas hani yol bölü zaman mantığı olduğu için sürat kavramına daha çok uygun bir kelime olduğu için ben ısrarla çizgisel sürat diye kullanıyorum. Ee, şeylerde de e, bizim M S B'yi araya şey ürün yerleştirme koyuyorum. Arada bir küçük ürün yerleştirme olsun.
Sizin olduğu için bir sorun olmuyor.
Ee, e, şey efendim?
Hocam reklam deyin. Reklam deyin.
Reklam, evet. Re- şimdi bir reklam falan diye.
Sonra işe işe Reklam.
Ee, ilk kullanan kişi bendim. Türkiye'de bu kavramları. Ee, gerçekten ya, iki bin on yedide bizim kitap çıkmıştı.
Wow.
Ee, sonra şu an piyasadaki birçok kaynak yavaş yavaş değiştirmeye başladı. Ee, ÖSYM de artık o şekilde sormaya başladı.
Vay hocam önder olmuşsunuz.
Yani öyle yani. Çünkü doğrusu o. Tabii tek mesele bu değil.
İşte bir artık.
Şimdi hani böyle bir tane ya bu sadece bu mu falan demeyin. Başka şeyler var. Şimdi neyse beni reklama sokmayın hadi. <laughs> Evet, geçiyorum.
Yol açıcı hocamız. Milli Savunma Bakanlığı.
Süremiz galiba bitmek üzere. Hemen şu soruyu çözelim en azından. Evet, hadi. on metre yarıçaplı yörüngede düzgün çembersel hareket yapan cismin periyodu dört saniyedir. Buna göre çizgisel sürati kaç metre bölü saniyedir? Evet, gayet kolay bir soru. Hemen şöyle yapalım. iki pi r bölü t. Bakın tekrar tekrar söylüyorum, formülleri ezberlemiyoruz. Mantık gayet basit. Alınan yolu zamana bölüyoruz. Verilenler hepsi verilmiş zaten. Yarıçap on metre. Periyotta dört saniye diye verilmiş. Dolayısıyla buradan V'yi çektiğimizde on beş metre bölü saniyeyi bulmuş oluyoruz. Bildiğimiz sürat arkadaşlar. Farklı bir durum yok. Peki o zaman burada bitiriyoruz.